Kıymetli Kocaeli halkı, basınımızın değerli emekçileri. Bugün on yedi Ağustos iki bin yirmi üç. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılının üzerinden yirmi dört yıl geçti. Ve bugün altı Şubat Maraş merkezli depremlerin ardından ilk anma etkinliğimizi gerçekleştiriyoruz. Öncelikli olarak Kocaeli olarak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşamış olduğumuz büyük depremde kaybettik, kaybetmiş olduğumuz tüm hemşehrilerimizi ve sonrasında yaşamış olduğumuz tüm depremler ve yakın zamanda yaşadığımız Maraş merkezli depremlerdeki kaybettiğimiz tüm canlarımızı saygıyla anıyoruz. Ve tüm halkımıza geçmiş olsun dileklerimizi tekrardan buradan iletiyoruz.
on yedi Ağustos depremi yirminci yüzyılda Türkiye'nin yaşamış olduğu Büyük Erzincan depreminden sonra en büyük ikinci felaketti. O gün, o gün, o depremde on bini aşkın yurttaşımızı kaybettik. Dile kolay. Yüz binlerce yurttaşımız yaralandı. Ekonomik kayıp elli milyar dolara aştı. Marmara bölgesinin tüm altyapısı neredeyse çöktü. Yaşanan o duyarlılıkla siyasiler en son yaşanan Maraş depreminde olduğu gibi yine sözler verdiler. Yaraları saracağız dediler. Bir daha böyle felaketler yaşanmayacak dediler. Bu ülkenin kaynaklarını ranta değil, insanları yaşatmak için, insanca bir ülke kurmak için harcayacağız dediler. Ama gündem değiştince tıpkı Maraş'ta olduğu gibi, tıpkı Antakya'da olduğu gibi, tıpkı Antep'te olduğu gibi, tıpkı Adıyaman'da olduğu gibi, tıpkı Malatya'da olduğu gibi yine rutine döndüler. Her buldukları fırsatta T M M O B'ye saldırıyorlar. Mesleki denetim yetkilerimizi kaldırmak istiyorlar. Bırakınız T M M O B'ye mühendislik, mimarlık, şehir plancılığı mesleklerine saldırıyorlar. Bu meslekleri itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Mühendislik hizmeti almayan, hiçbir projesi olmayan, ruhsatı olmayan binlerce, milyonlarca yapıyı, on milyonu aşkın yapıdır, imar barışı diye ruhsatlandırılıyorlar.
Biliyorsunuz Taksim'de yasa dışı yapılaşmaya karşı çıktıkları için, Gezi Meydanı'na karşı çıktık, Gezi Meydanı'nın topçu kışlası haline getirilmesine karşı çıktıkları için, yeşile sahip çıktıkları için, imar planlarına aykırı uygulamalara karşı çıktıkları için, bunları yargıya taşıdıkları için üç arkadaşımız şu anda hapiste tutuklu tutuluyor. on sekiz yıla varan cezalar verdiler. Mücella Yapıcı, TMMOB Yönetim Kurulu üyesidir. Tayfun Kahraman, Şehir Plancılar Odası'nın Onur Kurulu üyesidir. Can Atalay, Mimarlar Odamızın basın danış, hukuk danışmanıdır. Onlar da tıpkı bizler gibi hep hep hak, hak araması çabasının yanında oldular. TMMOB örgütlülüğü altında. Bugün buraya gelen, bugün burada bizleri yalnız bırakmayan hepinize çok teşekkür ediyorum. Depremlerde ve afetlerde kaybettiğimiz tüm canlarımızı, tüm sevdiklerimizi bir kez daha saygıyla, özlemle anıyorum.
Depreme karşı önlemler bütünlüğü, güvenli yapılaşmayı, halkın sağlıklı yaşam ve doğal çevre hakkı ile kamusal denetimi yok sayan piyasacı, rantçı yaklaşım, yaklaşımın reddedilmesidir. Depremle ilgili bütün kurum ve kuruluşlar, ilgili meslek odaları ve bilim çevrelerince ilişkilendirilerek liyakat, uzmanlık temelinde yeniden yapılandırılmalıdır. Bir daha asla imar affı, imar affı barajı yapılmamalıdır. Kentsel yenile, kentsel yenileme ve kentsel dönüşüm konusu bir bütün olarak ele alınmalıdır. Tüm kamu, tüm kanunlar ve bağlı yönetmelikleri kamu yararı ilkesi gözetilerek ve bütüncül bir anlayışla yeniden düzenlenmelidir. Kamuda yetersiz olan mühendis, mimar ve şehir plancısı sayısının arttırılması gerekmektedir. Risk azaltma odaklı bütünleşik bir afet yönetiminin ana haklarını içerecek şekilde düzenlenecek bir çatı yasa altında afet mevzuatı yeniden yapılandırılmalı. Deprem master planı, depreme hazırlıklı olmamız gerekiyor. Depremle, depreme hazırlıklı olmak için de bilimin, tekniğin ve doğanın sesine kulak verilmelidir. Bizler bu ülkenin mühendisleri, mimarları ve şehir plancıları olarak kaybedecek tek bir gücümüzün dahi olmadığını hatırlatıyor. Siyasi erki ve ilgili kamu idarelerini gerekli tedbirleri almaları için derhal harekete geçmeye davet ediyoruz.